Evet, bağ dokusu hastalığıyla devam edelim. Peki bunun bitkisel yollarla çözümü mümkün mü?
Ve bağ dokusu da evet çok nadir gözüken hastalıklardan birisi. Bağ dokusu hastalığı, e, Latincesi skleroderma, yani deri sertleşmesi. Hı hı. Deri sertleştiği noktada düğüm gibi olur. Diğer taraflardan bazılarının yüzünde, bazılarının iç organlarında e, tutulumlar olabilir. Olduğu noktada sertleşme olur. Fibroblast denen hücreler hızla gelişirse kolajen bağ dokusu bozulur. Bağ dokusunda sertleşmeler olur. Bir insanın vücudunun takriben yüzde on sekizi bağ dokusundan oluşur. Yani yüz kilo ağırlığındaki bir kişinin vücudunun yüzde şey, on sekiz kilosu yüz kiloda bağ dokusundan oluşur. yetmiş kilo gelen bir kişinin on iki kilo vücudunun yüzde on sekiz, on iki kilosu bağ dokusundan oluşur.